Merhaba arkadaşlar. Nisa ile bugün e, masal kitabı okuyacağız. Ben Nisanur'a masal kitabı okurken Nisanur bir yandan e, oyuncaklarıyla oynayacak, değil mi Nisa? Şimdi başlıyoruz. Kitabımızın kapağı şöyle. Çok güzel. Çocukların ilgisini çekebilecek resimler falan da var.
Evet.
Evet. Benim güzeller güzel güzeli kızım da beni dinleyecek.
Anne.
Şimdi ilk hikaye on üç köpek.
Anne. Anne.
Efendim bir tane.
Burada bir şey yok.
Efendim?
Bak bunu okusana.
Var.
Bak bunu oku.
Tamam, bunu okuyorum. on üç köpek. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar Eren adında bir çocuk varmış. Eren kırlarda koşup oynamaya bayılıyormuş. Yine bir gün oynamak için kırlara gitmiş. Bu sırada peşine bir köpek takılmış. Zavallı köpek pek aç görünüyormuş. Yiyecek bir şeyler arıyor, yerleri kokluyormuş. Eren köpeğe acımış. Vah vah demiş. Keşke sana verecek bir şeylerim olsaydı. Köpek acı acı havlamış, sanki Eren'in söylediklerini anlamış. Bir süre birlikte yürümüşler. Az sonra bir de ne görsünler? Karşılarında kocaman bir kemik yığını duruyormuş. Gördün mü? Kocaman bir kemik yığını bulmuşlar. Eren sevinçle işte demiş. Senin için yiyecek bir şeyler. Hem de sana üç gün yeter. Fakat aç köpek birden geri dönmüş ve koşa koşa oradan uzaklaşmış. Eren buna çok şaşırmış. Bir taşın üstüne oturmuş. Hayvancağız hiçbir şey yemeden nereye gitti diye düşünmüş.
Bakın. Yayı bakın.
Çok geçmeden köpek geri gelmiş.
Yayı
Çok geçmeden köpek geri gelmiş. Arkasında da zıp zıp zıplayan on küçük köpek varmış. Küçük köpekleri yiyecekleri göstermiş. Kendisi de bir kenara çekilmiş. On küçük köpek doyana kadar yemiş. Sonra büyük köpeğe teşekkür eder gibi bakmışlar. İşte ondan sonra büyük köpek yiyeceğe yaklaşmış. Geride kalan kırıntıları yemiş. Eren köpeğe hayretle bakarak inanılmaz demiş. Köpek bile paylaşmayı biliyor, başkalarını kendine tercih ediyor. Duydun mu bu hikayeyi, beğendin mi? Çok çok güzel bir hikaye Nisanur.
Beğendim ama.
Köpeğin e, sadece ne kendini düşünmedi.
Bakın yaya var İki tane yaya var.
Evet, çok güzel. İkisi de e, nereden çıktı?
Anne ini açar mısın?
Sürpriz. Sürp
Ya bak ini aç. Ayakkabımı.
Tamam, oyuncaklarınla da oyna anneciğim. Sürpriz ama öyle yapma. Çok çirkin kız olursun öyle yaparsan. Hoşça kalın de arkadaşlara.
Hoşçakalın.
Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videolarımı kapatmayı unutmayın. Açmayı da unutmayın.
Herkese bay bay. Bir de ne soracaktım?
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımızı anlatmayı, açmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Dur.